Arkadaşlar merhaba. Bugün bir mekik çalışmamız var. Yoğun bir mekik çalışmamız var arkadaşlar. O yüzden hareketleri doğru, serileri peş peşe, yani yapılan hareketlerin hangi sırayla yapıldığına bakarsanız sizler için çok büyük yararı olacaktır. Bir tane core idmanı paylaşıyorum. Peşine bir çabukluk paylaşıyorum. Onun arkasından mekik paylaşıyorum ki bu üçlü grubu peş peşe yaparsak arkadaşlar çok büyük yararı olacaktır. Bugün yapacağımız mekik birazcık zorlayacak bizi. Yalnız şimdiye kadar yaptırmış olduğum idman periyotlamalarını takip ettiyseniz ve düzenli olarak yaptıysanız mutlaka mutlaka rahatlıkla çıkartabileceksiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi başlıyoruz. Ayaklarımızı kaldırdık. Evet, bekliyoruz. Vücudumuz titreyecektir. Evet, yana doğru açtık. Evet, kapatıyoruz. Evet, makas yaptık. Evet. Evet, tek ayağımızı kaldırdık. Diğer ayağımız yerde. Hemen tersini yaptık. Evet, yerde birleştirdik. İndirmiyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar açtık. Sağ ayağımızı yukarı kaldırdık çapraza doğru. Evet, bırakıyoruz. Tersi. Evet, bıraktık. Yukarıya kaldırdık. İndirdik. Kaldırdık. İndirdik. Evet, devam ediyoruz. Evet. Sabit kaldık. Evet, dinlendirmek için dizlerimizi çektik. Evet, kaldırdık yukarı. Evet, vücudumuzu sıkıştırdık. Tekrar indiriyoruz aşağıya. Yavaş yavaş indiriyoruz. Ağrıdığını hissedeceğiz karın kaslarımızı. Evet, tekrar makas yaptık. Nefes almayı unutmayın. Evet, dışarıya doğru yuvarlak yapıyoruz. Evet, bitiştirdik. Tersi.
Evet, kaldık. Çektik ve dinlendirdik. Evet. Başımızı koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi tekini öne çektik. Tersi. Evet. Evet. Evet, yana doğru. Evet, diğer tarafa. Evet, tekrar geziyoruz. Yanda kaldık. Geziyoruz. Evet, diğer yanda kaldık. Zorlayacak arkadaşlar. Evet, kaldırdık. Çektik. Evet, ellerimizle çektik dizlerimizi. Evet. Tekrar getirdik öne doğru. Evet, vücudumuzu yatırdık. Başımız arkada. Açtık. Evet, devam. Kapattık. Nefes almayı unutmuyoruz. Evet. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, kaldık. Evet, bıraktık arkadaşlar. Evet, hemen yüzüstü döndük. Evet, gerdirdik vücudumuzu. Karın kaslarımızı ağrıyacak. Adalelerimizin birleşme yerleri ağrıyacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Evet. Ne olursa olsun sırt kaslarımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. 20 tane. Yalnız bir farklılık var. Artık sırt kasını 3 tane sırt kası hareketimizin arasına şınav ekliyoruz. Evet. 20 tane.
Evet. Bıraktık. Evet, eller yanda 20 tane. Evet. Ayakları kaldırmamaya özen gösteriyoruz. Evet. Düzeldik. Evet. Eller açık. Çektik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Evet, dinlendik, salladık. Evet, elleri <clears throat> ensede birleştirdik. Evet. Evet, dinlendirdik. Geldik, oturduk. Evet, çektik. Evet, salladık. Evet. Ellerimizi yuvarlak yapıyoruz. Ortada birleştiriyoruz. 20 tane. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, dinlendik. Evet. Yaklaşık 7-8 dakikalık bir idman. Ama dolu dolu ve yorucu bir idman. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. İyi çalışmalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koronavirüsle ilgili çalışmalar çok iyi gidiyor. Çok iyi gittiği için de veriler çok iyi gelmeye başladı. En yakın zamanda sahaların açılacağını teyidini aldık. Daha iyi idmanlar, daha iyi periyotlamalar sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Evde kal Ankara, evde kal Türkiye. Görüşmek üzere arkadaşlar.